Millet dövüşer ya bir görsünler nasıl.
Nereye gidiyorsun? Burada mısın? Musa Efendi'ye yardım edin. Abi.
Çalıyor yazaydı, sürekli arayacaktım, aranıyor.
Abi Gökhan'ı da çek de ver.
İnsanların halini çek.
Abi alışveriş Allah ki heyecanını görsünler.
Bırak kessin, bırak.
Tokmuş ya, o yüzden 400.
Abi yani şimdi sen de benim yerimde malcı olsan, bu da olsa, bu da erkek tane gelse sen de o parayı istemezsin. Yok. 500'e alıp 150 değil, 450 değil.
Mal benimdir, almışım. Vallahi 450. Yok, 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 alamam. Alamam. Ben senin malını aşağı doğuramadım.
Aşağı
Sen de orada Murat Usta. Adamın mal işini şey değil. Kalın mı?
Para kazanmayı.
Zayıf ama kalın. Kardeş, alana satana böyle bunu.
Veremeyiz.
Aşırı alın.
Veremeyiz. Sen ne
510 lira diye.
510 değil, 525 yapar da Tuncay abinin hatırı.
Bana bak, bana. Az bir dur, az.
Hayırlı olsun. 20, 20.
Ya 515 Ya sana 515.
20 yapar.
Haydi hayırlı olsun.
İsim Tamer Taşkın. Yer Oltu Tuzla köyü. Boğalık Şalvere danamızın fiyatı 235 liradır. Alıcısına 230'a bırakırız.
Nasıl pazarın durumu?
Fena değil. Hava şartları nedeniyle biraz durgun yani. Ama fiyatlar makul, iyi.
Adım Sadrettin Vural. Bu Oltu merkezinde oturuyoruz. Yalnız her kışın bu çileyi çekiyoruz. Kış, soğuk, ateş yakıyoruz, ateşin başında duruyoruz. Yalnız kaymakamımızdan bir ricamız var. Burada mal satıyoruz. Telefonlarımız para nakil yapamıyoruz. Bizim buna bir sorun buraya yapılmasını istiyoruz.
Evet, Erzurum Oltu, Abdullah Başar. Meydanımız kuruldu ama soğuk. Ama borcumuz var, harcımız var. Ona göre mal getirir herkes. Satması lazım. Böyle gidiyor işte hayat.
Abi merhabalar, hayırlı sabahlar. Göleden geldik abi. Saat 6'da geldim buraya. İşte meydan 7'de açıldı. Görüyorsun durumlar, hava soğuk. 2-3 tane hayvan alıyoruz, ondan geçinip gidiyoruz bu memlekette abi.
Merhabalar, benim ismim Aykut Kaya. Ben Kars Hayvan Pazarı'ndan geliyorum buraya. Pazarda şu anda fiyatlar biraz yüksek. Hayvan alımı zor. Kış şartları malum. Alım satımda zorlanıyoruz. Ya böyle işte durum.
Emrah Taşkın, Oltu Hayvan Pazarı. Havalar çok soğuk olduğundan dolayı müşteri gelmiyor uzaktan. Malın durumu perişan. Et durdu diye. Alımlar düştü. Ne kadar kalite getirsem de satılmıyor. Ve devletimizin buna bir el atması lazım. Çiftçi mağdur. Gerekilenin yapılmasını arz ediyorum.